Geçen sene yedi tane mahallemize mobeseyle donattık arkadaşlar. Irlıganlı, Karahayıt, Gölemezli, Pamukkale, Pınarkent, Uzunpınar, Cankurtaran. Bunlar, bu mahallelerimize biz e, mobeseleri kurduk. Şu anda hizmete alındı bile bakın. Bununla beraber şu anda yapımına başlayan, başlanan Akköy, Atalar, Çamlaraltı, Deliktaş, Karşıyaka, Topraklık. Bu mahallelerde ihalesi yapıldı, montajları da başladı şu anda. İkinci etabında yine kısa bir zamanda ihale imzasını attım. on bir tane daha mahallemiz. Bunun üçüncü etabı yine yaza kadar da e, ihalesini bitirip inşallah bu dönem yapılması planı on dört tane daha mahallemiz var. E, burada bir ara, konuyu biraz daha açmak istiyorum. Geçen hafta ilçe jandarma komutanımızdan e, bilgi aldık. Geçen sene yapılan mobeselerin kurulduğu biraz önce saydığım yedi tane mahallemizdeki suç e, olaylarına baktığımızda en az yüzde elliye yakın olaylar azalma var. Kamera kurulduğu aydan itibaren. Öncesinde yaklaşık yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz artış var. Geçen seneki aynı aya göre kıyaslandığında, ama bu ay, bu yıl yapıldıktan sonra kıyaslıyoruz. Ortalama yüzde elliye kadar varan suçlarda düşüş var. Buna ilave faili meçhullerin aydınlanmasında da yüzde yüz elli, yüzde iki yüze kadar artış var. Yani artış derken de yakalanmış. Geçen senelerde bu olayla kıyaslandığında bir de bunun tabii orada öncekinde artış var. Şimdi bırakın artışı, olayların aydınlatılması noktasında kıyaslandığında yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elliyi bulan e, karşımıza böyle bir fotoğraf çıkıyor. Yani bu yatırımımızla biz geçen sene yaklaşık beş yüz bin lira, bu sene de bir buçuk trilyon lira biz buraya para ayırdık arkadaşlar. Ve benim hedefim, hedefim bu dönemin sonuna kadar, yani iki bin on dokuz sonuna kadar altmış sekiz tane mahallenin tamamı, yani isteyen mahalle muhtarımın e, mahallesi yapılmayacaktı. Herkes yapılacaktı. Biz halkımız için buradayız. Onların hayır duasını almak için bunları yaptığımızı ve bu olaylardan sonra bu süreci hızlandırdık. Önümüzdeki e, yılda inşallah e, geride kalan mahallelerimizin tamamını e, yılın ortasına kadar ihaleleri bitirip e, dönemin e, yılın sonuna kalmadan da altmış sekiz tane mahallenin tamamında da MOBESE'yi devreye alacağız. Amacımız o yedi tane geçen yılki yapılan hizmetin yansımasını ben altmış sekiz tane mahallemizin tamamında Allah'ın izniyle görmek istiyoruz. Biz ülkemizin huzurlu olmasını istiyoruz. Halkımızın can ve mal güvenliği olması gerekir.